Ne dettiriyor cereyan sinsi yolla, dindar görünerek, nurcu görünerek hatta? Ya hep bu fitneden bahsedilmesin ya. Ya, ya işte imandan bahsediniz. Yahu def-i mefasid, celb-i menafi'den, günahlardan kaçmak ve kaçındırmak, bu iyilikleri tebliğ etmekten evladır. Kim diyor bunu? Şeriat diyor, din diyor. Niye? Ya def-i mefasid yapmamışsan o celb-i menafi tutmaz ki. Hatta bir gün merhum bir hoca vardı. Bana karşı da çok alakası bulunan, benim de hürmet ettiğim meşhur bir hoca. Adını demeyeceğim şimdi. Dedim hoca, bu bir siyasi liderin bir hareketleri falan propagandası yapıldı da. Dedim sana dedim ben şimdi söylüyorum. Şu an dedim bu durumda Risale-i Nur'u resmen mekteplere konsa, aynı durumla devam etse bir neticesi olur mu? Vallahi olmaz dedi. Neticesi olmaz, bir şey olmaz. Bu fitne varken dedi Risale-i Nur ne yapacak? Ya görüyor musunuz? Doğru. Def-i mefasid tamamen laçka durumunda. Günahlardan koruyucu bir durum, bir faaliyet, bir gayret, bir hassasiyet yok. Ondan sonra al bakalım Risale-i Nur, Risale-i Nur ya şey midir? Antibiyotik ilacı mıdır? Olmaz öyle şey. Dinin dediği öyle değildir. Dinin dediğine bakılacak efendim. Bizim basit düşüncemiz ve hatta şer cereyanının bu gelişme şey durumunu, yani önleme, yani hakiki İslami hayatı iade edecek olan hareketi planlı bir şekilde durdurmak istiyor. Ama millet anlamıyor. Zahire bakıyor. Onu da anlamıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Hiç umurumuzda bile değil. İşte la, laf ediyor insanlar diye bakıyoruz. Niye? Bilmiyor, bilmediğini de bilmiyor. Çok alimlerin akıllarını teshir eder, etrafında fetvacı yapar ve çok muallimleri kendine taraftar eder ve din derslerinden tecerrüt eden. Şimdi denilebilecek mi ki din dersleri vardır? Hayır. Niye? Din dersleri yine şerli ceryanın ismi ve hareketi ve telkini dairesinde yürütülüyor. Din dersleri kız kadın iç içe olmaz, ihtilat içinde olmaz, haramdır derken ders dairesi, ders verilen yer olmamak olmaz diyor. Beraber olacaklar. Olmamalıdır diyen kimseyi de bayağı yani öyle bir fikir ortaya gelişmesin diye darbelerler. O zaman bu ne biçim bir der, din dersidir ki? Din diyor yasaktır, bu diyor yani yasak yasaktır. Düşündünüz mü hiç bunları? Yok. Niye? Başka bir meselelerimiz var. E sen bilirsin. Din derslerinden tecerrüt et. Çünkü burada tecerrüt ederek ya din dersleri vardır diye hatırımıza gelebilir. Yahut da hatırlatırlar başkaları.
İşin mahiyetine bakmadan olmaz. O kadar saf olmamalı. Tecerrüt eden marifi rehber edip tamimine, bu ma- marifi bütün milletin içine girmek mecburiyetine şiddetle çalışır demektir. Ne? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize şefkatiyle e, ikaz edip dikkatimizi çeken rivayetin manası budur. Budur ama ve lakin derim geçerim oradan ben. Daha fazla bir şey söylemem. Hepsi o kadar.